يوم تبيض وجوه أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Başkan hoş geldin.
عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Yaklaştığımız bu mübarek günde bizimle beraber oruç açma lütfunda bulunduğunuz için Ticaret Borsası adına hepinize teşekkür ederim. Ramazan ayı her yıl olduğu gibi bu yılda bizleri karşıladı. Ramazan ayı sadece bir aylık ibadet değil, aynı zamanda manevi bir yolculuktur. Bu ay boyunca oruç tutarak kendimizi deniyor, sabır ve dayanıklılık kazanıyoruz. Ramazan ayı bizleri açlık ve susuzluktan değil, sabır, hoşgörü, merhamet, paylaşım gibi önemli değerleri hatırlatıyor. Bu ayda kendimizden başka insanların ihtiyaçlarını düşünerek yardımlaşma ve paylaşma duygularını geliştiriyoruz. Sözlerime son verirken Kozan Ticaret Borsası olarak yirmi birincisi düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğine katılmanızdan dolayı hepinize meclisim, yönetimim ve şahsım adına hepinize çok teşekkür ederim. Ee, yaklaşan Kadir Gecenizi ve Ramazan Bayramınızı canı gönülden kutlarım. Afiyet olsun. İyi akşamlar efendim.
Değerli misafirler, sonra ezanla iftarlarımızı açacağız inşallah.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumna ve bike amennâ ve aleyke tevekkelna. Sana inandık, sana güvendik. Senin için açlığa ve susuzluğa katlandık. Dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, ellerimizi kötülüklerden.
Gönüllerimize ve günlerimize barış ve huzur ver Allah'ım. Dahili ve harici düşmanlarımızla mücadele, devletimize ve milletimize güç ve kuvvet ver Allah'ım. Ramazan'ın başından bu yana tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri eyle Allah'ım. Ramazan ayını gerektiği şekilde değerlendirip Ramazan'ın sonunda cehennem azabından kurtulup cennet Rabbim kabul eylesin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.